Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Tanık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Enerji arama ve tarama faaliyetlerine hız veriliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, sondaj gemilerinin Karadeniz'de aramayla tarama faaliyetlerinin devam ettiğini dile getirdi. Dönmez, şu anda üç tane sondaj gemimiz var. Bunları Fatih, Yavuz ve Kanuni olarak sıralayabiliriz. Dördüncü gemiyle ilgili olarak da iş planımıza bağlı olarak bir çalışma başlattık diye konuştu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, Konya'da ekonomi editörleriyle bir araya geldi. Dönmez buluşmada enerji arama ve tarama çalışmalarıyla yenilenebilir enerji yatırımları da dahil pek çok konuda önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalardan şöyle. Geçtiğimiz yıl Ar-Ge çalıştayımızda hidrojenle ilgili yol haritamızı belirleyebilmek için doğalgaz sektöründe bazı sorumlulukları üzerine alması gerektiğini söylemiştik. Nitekim sektör de hidrojenin şebekeye doğalgaza belli oranda karıştırmak suretiyle gerek yakıcılarla, gerek iç tesisatta, gerekse şebekedeki etkilerini burada çalıştılar. yüzde beş ila yüzde yirmi hidrojenin doğalgaz şebekelerine basılabileceğini deneysel olarak ortaya koydular diye konuştu. Avrupa Birliği ve bazı ülkeler iki bin elli yılında net zero kavramını, yani salınan emisyonla tutulan emisyonu sıfırlayacak bir hedef ortaya koydular. Buradaki temel prensip de iklim değişikliğiyle daha etkin bir mücadele. Atmosfer dünyanın ortak malı. Atmosfere saldığınız gazlar tüm insanoğlunu etkileyebiliyor diye konuştu. Önümüzdeki bir başka fırsat daha var. O da nükleer enerji. Nükleer güç santralleri bu anlamda önümüzdeki dönemde çok daha fazla öne çıkacak gibi duruyor. Çünkü sıfır emisyonlu, yani bacasından herhangi bir atığınız söz konusu değil. Biz de Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nde üçüncü reaktörün temelini attık. İnşallah bir yıl içerisinde dördüncü reaktörün temelini de atacağız. Ve iki bin yirmi üçten başlayarak birer yıl arayla dört üniteyi işletmeye alacağız. Böylece elektrik ihtiyacımızın yüzde onunu nükleer enerjiden karşılamış olacağız diye konuştu.